Daha önceki iki batarya düşük olduğu zamandaki anılarını hatırlıyor mesela. Onlarla alakalı yolda giderken hani aynı insan gibi düşünce. İnsanlar da hani yolda yürürken böyle anılarını düşünür ya, robot da aynı şu an bunu yapıyor anladığımız kadarıyla. Bakalım, devam edelim. Hatta sorgulamaları da var. Yani buraya sorgulamalar da var diyelim not olarak. Bunu böyle, bu notumuz şurada bir dursun. Şöyle robotun yanına bu notu koyalım. Hatta bağlayalım. Okey. Yani bunu robotun direkt bu karakterin içine koymadım çünkü bu genel robotların durumu gibi anlaşılıyor. Sonuçta hiç emir verilmemesi de bir emirdir. Sanırım bu insanların ne hissettiğini tam olarak hiçbir zaman anlayamayacağım diye düşündü. Güzel sorgulamaları var hala. Fakat bunun önemi yoktu. Efendisinin emirlerini yerine getirdiği sürece onu tam olarak anlamasa da olurdu. Şey kısmı var. Sadık. Efendisine sadık mesela. Onu anlamasam da ona sadece hizmet etsem yeter tarzı bir modda gibi. Efendisiyle yaptığı uzun konuşmalarda robotlar ve insanlar üzerine de konuşmuşlardı.